Evlendi, evlenirken iki becerenler problem yok. Ama evlilik içindeyken evlenenler problem yaşamaya başlıyor. Uzaklaşıyorlar birbirlerinden.
Arkadaşlar burayı da kontrol edeceğiz. Hani bunu kullanan ID varsa daha önceden ya da biz hem kullanacağız. Arkadaş çıkartacağız. Hani kaç kişi gelsin oraya. Şimdi şu an gelecek arkadaşlar. Şu anda gelin abi.
Ona göre
Buraya sisteme de bakabilirsiniz abi. Herkes ya da Ömer abi sen.
hocam biraz dur. Yok. Biraz da şey oluyor.
Oradaki sistemi de takip edin.
Arkadaşlar şimdi yukarıdan kılavuz iple sedyemizi saldık.
İndirme bakma.
Nereye kaldık? Büzümüzün hizasına kadar saldık. Sabitlendi. Kurtarmacı aşağıya büzün içine girmesi gerekiyor. Girmesi için buradan biz ID'yi yavaş yavaş salacağız. Yani frenli bir şekilde salıyoruz, kontrollü bir şekilde. Nereye kadar? Arkadaşımızın kontrolünde, gözlem altında büzün içine kadar.
Onun komutuyla dur diyene kadar.
İndi. Bitti. Daha sonrasında ID serbest. Bir kişi ID'nin gene ucunda ama buraya 3'e 1 sistem kurup ipi gereceğiz.
Tekrar ipi kaldırıyoruz.
Vatandaş, kurtarmacı ve aşağıdaki kazazede vatandaşımız yukarı doğru çıkmaya başlayacak. Bu her seferinde bir kişi ID'nin ucundaki iple boşluğunu alacak bunu. Yani buradaki 3'e 1 sistemi bıraktığımızda ID'de yük kalacak.
Çıkarıyor. Çıkarttı.
Asıl da kalabilecek. Yukarı kadar çıkarttıktan sonra yukarıdaki sabitleme noktasından ipleri gevşeterek sistem üzerinden yaralı kazazede aşağı inecek.
Kılavuz ipleriyle salarak.
Evet. 3'e 1 de hazırlasaydı bu da hocam olabilirdi.
Bir şey yaparız abi. Zaten bir makara bir cumar varsa hazırlanıyordu şey. Hazırlayın abi isterseniz.
Makara yoktu. Tekli makara yoktu da çiftli makara vardı galiba.
O hazıra yetmeyebilir.
Bakayım, tamam, onu kullanabilirsiniz. O tuttuğunuzu kullanabilirsiniz. O aynen onu.
Evet.
Onu en son takarız abi. Şimdi indireceğiz ya aşağı.
Evet. Yok. Biz şey mi yapalım?
Nasıl şimdi?
En son cumarımızı orada takarız.
En son takarız bence abi. Tek cumar takacağız ya. Bir de ip geçireceğiz. 3'e 1 zaten. Daha döndürmemize gerek yok ekstra buradan. Yön değiştirmemize gerek yok. Bu taraftan çekeriz. Onu tekli de takabilirsin. Varsa. Çift de olabilir.
Bunun parça ipimiz var mı burada? Yoksa diğer ucu mu kullanalım bunu?
Diğer ucu nerede?
Şurada bakın.
Yağmur sıcağı bu.
Gelecek mi?
Eminim. Ha.
Yok be, daha gelmez artık.
Yok gelmez ama yağmur sıcağı bu. Eminim.
Daha gelmez. Yağdı sabah.
Bunu ya.
Geçti geçti.
Bu bulutlar gitti artık ya.
Buradan geçti.
Yok,
Şu yandan
Başka bir yere gidiyor.
yakıyor, yakıyor.
gidiyor.
Yakıcı bir sıcaklık var.
Direkt buradan kullanırız abi.
Evet, direkt oldu.
Şeyden,
Hissediyor musun?
Hissediyoruz abi ya, normal üstümüze
Pavdan porsuk yerine şey kullanmışlar.
Dün daha sıcak.
baksana be
Biraz sürtünme arttırır.
Şey olarak
Sıkıntı yok.
kafamızda kasketler.
Ama iş yapar yani.
<laughs> Abi üşüyor, montla gelmiş.
Buraya bağlarız.
Oğlum geçirmiyor.
ayrı bir yapmayayım mı yani?
Ben soğukkanlıyım oğlum.
Yok. Direkt
O serin tutar o.
Direkt bundan çekelim.
bundan çekeriz ben. Aynen. Bunu da
Nasıl serin tutar?
Ya ay termal gibi.
boşluğunu alırız buradan. Tekrar kullanabilelim diye.
Termal bu.
Soğuk soğuk sıcak sıcak neyse o.
Ya sadece içinde hareketli makara olmadığı için
Hep aynı, neyse öyle kalıyorsun yani.
Aynen. Keşke o
sürtünme biraz artıyor.
Hı hı.
montlarda fazla yaptırsaydılar.
Onu da artık çekeriz yani bir kişi ekstra.
Tamam.
Şimdi buraya kim geliyor arkadaşlar?
O yaz kış o giyiyor. O millet diyor kafayı mı yedi?
Bakın sistem çalışıyor şu anda karşıda.
Yo.
ID'nin üzerinde ben dururum.
Buz gibi diyor
Ben
Evet,
vücudum.
kullanıyorum zaten.
ID kullanıyorsunuz.
Hakikaten de buz gibi. Ne terliği ne şey abi.
Buyurun.
Güneş
Allah Allah.
Şimdi
ışın geçirmiyor.
Geçirmiyor, doğru söylüyor aslında ben.
arkadaşlar yapılan orada aşağı yönde büzün üzerine doğru yukarıda kılavuz vasıtasıyla yukarıdaki arkadaşlar indiriyor arkadaş aşağıya.
Tamam, sıkıntı yok. Yumruk hareketi dur. Gel, çek, kaldır.
Yunus'u çekebilir misin?
İndir, sal. Hocam gel, kaldır, çek. Sal, indir, gevşet. Bura dur.
Şimdi bakın bunu buraya ekstra şey yapmışlar. Ben bunu daha önce görmedim ama
Evet.
Kilitleme.
ekstra kitleme yapmışlar.
Evet evet.
Bu şekilde kullanabilirseniz bir deneyin.
Hı hı.
Kullanırsanız o şekilde kullanın. Kullanamazsanız da şu şekilde yön verip böyle durmayacak bu. Şu açıyı verip bu şekilde
Hı hı, o tarafa. Tamam, şöyle deneyelim, öyle yaparız.
olur muhtemelen öyle. Bekleyin, daha değil.
Karşıya, bu tarafa geçer misiniz siz?
Daha başlamadı.
Daha rahat çekeceksiniz.
Terse mi?
Beni mi diyorsunuz?
Evet.
Sağa mı? Sağ tarafa.
Evet, yani kendinize doğru açacaksınız ya şimdi ID'yi. İtmek değil de çekmek yaparsanız da tabii.
Şöyle geç istersen.
İtmek değil de çekmek yaparsanız daha iyi olur diye düşündüm.
Tamam.
Buyurun.
Buradan da hem kontrolünüz daha rahat olacak.
Hı hı. Evet evet.
Buradan çekmesi de rahat olacak.
Gel.
Aşağı.
Aşağı doğru. Sadece.
Sürtünmeyi kullanarak salalım. O üstünde sürtünme
Biraz daha yavaş çekeceğiz. Bunu bırakacağız, gidecek. Sadece yön vereceğiz.
Evet evet, ben biraz başlasın.
Biraz kurun ID'yi bir daha. Yok, başlamadı. Kilitledi şu an. İleri. Tamam. Şimdi yavaş yavaş. Çok yavaş.
İp sıkışmış oraya galiba.
Aynen devam. Çok yavaş.
Yok yok, şöyle iyi.
Aynen. Bu aksın gitsin. Sadece yönünü değiştiriyoruz o.
Hı hı, da burada biraz fazla sürt şey yapıyor şunlardan.
Az daha çekebilirsin.
Hı.
İplerden dolayı sıkıntı oluyor.
Hı hı, evet evet.
Şuradan tutabilirsiniz. Şöyle. Heh. Tamam.
Hı.
Karşı kontrol.
Yani oradan daha rahat olacak sanki. Şurası çok şey.
Mecburen öyle yapması lazım.
Kitleme noktasını salsan çok mu hızlı gider?
Tabii.
Yollara giremiyor.
Ya çok hızlı gitmez de yine de.
Bence eline
Emniyetli daha iyi.
Hı.
desteklerdin o zaman ama.
Şöyle güzel sanki.
Sadece yön vereceğiz onunla yani.
Ha şu an.
Şimdi onun nasıl durması gerekiyor biliyor musun? Seti böyle durması gerekiyor. Şimdi yapı oluyor.
Özellikle peki
Özellikle aşağı indirmek.
şöyle bir şey.
Çarpacak mı?
Yok, o iner.
Şimdi inerken sıkıntı yaratabilir yani.
Evet.
Devam, salmaya devam edelim.
İndirmeye devam et diyor. İndirmeye devam et.
Devam devam. O ayarı yakaladığımız zaman zaten sürekli salacak.
Sal daha sal. Sal.
Yeterli. Kaldır biraz.
Biraz daha. Biraz daha sal. Sal biraz daha. Sal sal.
Tamam.
Biraz daha sal. Sal sal.